Hepinize selamünaleyküm. <laughs> Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun YouTube. Bugün bir Reddit check videosuna daha gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif alırsınız. Uzun zamandır Reddit yapmıyorduk. Keyifli olacağını düşünüyoruz. Buyurun başlayalım. Oh hihi, yeni yıldan bekledim. Birinci olmak Kick'te ismim Bay Limon Bey. O Bay Limon Bey'miş Efe. Teşekkür ederiz. Siftah senle yaptık. <laughs> Eline sağlık. Kagyos geldi. Vutsio. Vutsio'dan.
Ya siktir git psikolojik destek al ya. Hadi siktir git psikolojik destek al ya. Vallahi manyak ya.
Çok iyi ya. <laughs> Aynısı. Aynısı. Bu arada hangi itiraf bu? Ona bakacağım. Teyzemlerde yatılıya kalıyorum. Yanında da eniştemin yeğeni yatıyordu. Gece altına işemişti. O zaman 15-16 yaşındaydı. Küçük de değildi. Ben de ne yapacağımı bilememiştim. Duvara yapışık bir şekilde o gecenin bitmesini beklemiştim. Altına kaçırdığında telefonu da ıslatmıştı. Sabah bir şey olmamış gibi hayatına devam etti ve telefonuma su geldi deyip babaannesinin evine gidip pirince yatırdı. Sonra muhtemelen o çişi pirinci pişirip yediler. Çok haklı bir tepki bu arada şu an şu. Bir sonraki videodan yine karışık edit sonuna kadar izle. Benim bir klibim var şöyle yakın çekim. Şöyle alıp size uyarıda bulunduğum. Hatırlıyor musunuz o klibi? Hak eden alır kardeşim, iyi ki varsın sözünü. Sen demek ki daha henüz hak etmemişsin böyle bir şeyi. Yapacak bir şey yok. Hak etmemişsin. Hak et, birine değer ver, o sana değer versin. O da sana desin ki her gün iyi ki varsın. Allah Allah. Aynısını yaşamayalım. Akıllı durun.
Süleyman'ı çok soğumuşsunuz. Süleyman çok sinirli bir hayvan. Bizim Usulu Süleyman.
Usludur Süleyman diye sanırım ben sizin kafanıza vuruyorum. <laughs> Çok güzel olmuş. <laughs> Ne güzel gülüyordum. Tüylerim diken diken oldu.
Benim bir klibim var şöyle.
Bir şeyler deniyoruz ama. Oha, ne yapıyorsun? Heretic şey yapıyor bak. Mert burada mı? Çok güzel, buradayım bak. Ne yapıyorsun peki bunu? Neyin üzerine yapıyorsun? Donat. İnternetten ayakkabımı yaptırmıştım. Ben de Blazer'a çok iyi oluyor. Ne diyorsunuz ya? Oy. Kaçak Heretics formaları. Kaçak Heretics merchleri. Limon ablanın AI bot'un muhteşem ses kalitesi.
Hocam yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Kamil Anar, Kuzey Ekspres Gazetesi.
<laughs> Aynısı. Aynısı rakamları söylerken şurup 1000 takipçiye ulaştığınız için şurup. <laughs> Harbiden aynısı, çok iyiymiş bu. Camp Limon abla ne diyor? 6. gelmiş vol 6. Korkarak açıyorum. Bunların hiçbirini ben demedim.
Yine geldi bak.
Söylediğim her şeyden Google Play sorumludur. Başlatıyorum.
Bak
Dünyanın en tuhaf itirafları ya. Çok korkunçsunuz ya. Bu ne? Allah, anaokulumuzda birbirinin yalayan iki kız kardeş vardı. Bir keresinde bu kız bana da teklif etmişti. Reddedince okulda her zaman yanıma oturdu ve yanına hiç gitmedi. Hayır, nasıl teklif etti? Şey mi dedi? Sen niye şelim mi? <laughs> Nasıl sorabilirsin bu soruyu ya? İnanılmaz. Neyse gidelim. <laughs> Hikaye yok mu ya? Alıştınız tabii bu hikayeye. Vardır kesin. Denemiş olabilir. Şelim mi? Çok çok tuhaf. Çok tuhaf. Yorumsuz. Bir sonrakine gidelim. Kaliteli soru.
Mesela biraz detay ver, nasıl çıksın falan diyor. <laughs> Bazen yapıyorum ya bazı itiraflarda. Biraz detay vermem lazım hocam. İnanılmaz bir itiraf geldi. Hazır mısınız? Değil. No king here. Burada yapamıyoruz. Dinliyoruz ve yapamıyoruz chat. O herkes de var mı dedi biri. Güzel bir kızı çok s**miştim. Hatta o kadar çok s**miştim ki kendisi benden bıkmıştı. Ama yine de s**tim. Her gün, her hafta, her ay. Benden ne kadar bıksa da onu sonsuza kadar s**eceğim. Buradan ona sesleniyorum. Seni s**tiğim her gün için, s**meme izin verdiğin için, bıksam da beni her tanemle s**tiğin için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Seni s**mek benim için bir onurdur. S**mek ve s**ilmeyi anlamayan arkadaşa selam olsun. Arkadaşa değil mi? Ben şey yapmadım. <laughs> Arkadaşa selam olsun. Gözümden yaş geldi. <laughs> Bu kadarını <laughs> kaldıramadım. O sondaki o şiirsel itiraf beni benden aldı gerçekten bana. Kariyerim biterse bunun sorumlusu sensin. Bunun tek sorumlusu sensin. <laughs> Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Komik, komik olmuş. Limon abla 3 haftalık yayın açmama sürecinde kitlesini yatıştırırken.
No more crying! Stop crying immediately!
<laughs> Çok iyi. Aynısı. Bu adam aynı ben. Ellerine sağlık. Butzio'dan gelmiş bir sonraki işte emeğe saygı bir upvote. Ne diyorsun?
Hawkeye skin'i alacağım ben.
Bunu aşayım harita.
Aa, bir yerden yiyorum, aşağı atladım. Ulti açtı ya. Ananın ama ultin ne zaman geldi senin ya?
Vallahi içinde kaldım.
Aa, çok içeride kaldım ben.
Ben de bastım, ben de bastım. İçimde kal, içimde kal, içimde kal. Yanımda oynayın, hiçbir şey olmaz. Yanımda oynayın.
Biri öldü.
Çok iyisin oğlum. Uyuttum, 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 uyuttum.
Bir daha öldü. Mantis de ölecek şimdi, o da öldü.
Mert sendeyim.
Şu şeye vuruyorum. Tanka, o da öldü.
Yardım var mı? Benim bana vuruyor.
Hepsini.
Bundan
Biri öldü.
Çok iyisin oğlum. Uyuttum, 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 uyuttum.
Bir daha.
Bu ne? Bu ne?
Merhaba.
Konuş artık.
Sesin gelmiyor bu arada.
Lavuk ne ulti açmış.
Aa, kapamışım sonra.
Az geri. Sinco senin de gelmiyor.
Ha diyorum merhaba, nasıl merhaba demez.
Atacağın stanı
Ah be. Ben bir hava diyordum.
Merhaba. Spider-Man dışarıda bu arada.
Benim Venom var, beni kesiyor, yardım edin.
Yardım edin.
Canım var sağ tarafta.
Kesin ya tek başınayken.
Arkam arkam arkam. Tamam. Öldü.
Nerede?
Öldü
Go go yürü İppo, İppo yürümen lazım.
Ne, kalkanım bitti.
Bu arada bayıldım. Asla kırpmamana ve tüm Discord şeklinde alıp mesela kenarda senin Logitech bildirimine kadar görmemiz aramızdaki samimiyeti gösteriyor. Gerçekten kaliteli. Uğraşılmış bir edit.
Yürü yürü yürü.
Yürü.
Sokarız.
Anneciğim, ben İpek'e gidebilir miyim?
Yürü, Sokarız biz seni, yürü.
Yürü.
Anneciğim, ben
Ah be İpo.
Yürü.
Aynısı.
Seni, yürü. Yürü, Sokarız biz seni, yürü.
Yürü.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Eline sağlık. Eline sağlık. Güzel olmuş. Bir sonraki Vada shitpost no context vol 10 geliyor. Hazır mısınız? Çok ayıp. Çok ayıp.
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Birinin bunu kullanmasını bekliyordum benim vara gitme videomun. Harika olmuş. Ellerine sağlık. Kayısı abla Arcane versiyon yapay zeka kullanmıştır. El emeği göz nuru yoktur. Neyse en azından söylemiş belirtmiş. Uuu fena değilmiş harbi. Vutsio mendili eline.
Oğlan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Güzel olmuş. <laughs> Kandela gelmiş. Elhamdülillah. Hadi bakalım Kandela edit. Değil editini niye yaptınız Müslüman olmayan bir kadının? <laughs> Niye bu kadının Mekke editi yok? <laughs> Çok iyi ya. Ben bunu hatırlıyorum ama nereden hatırladığımı bilmiyorum. Çok fazla iyi bir edit. Limam abla. Edep sen ne güzel şeysin. Beklediğimiz edit geldi Allah'a şükür. Eskiler, şimdikiler daha kaliteli ama eski rekabet yok. Sevgi, saygı.
Biz
Reddit Limonata'nın günlük 6-7 post atıldığı prime zamanında Redditor olup ortadan kaybolanların kalite.
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give up some testers. Then back to my leisure. I got bro to the end card.
Geri döndüğümüz zaman düzenli yayınlara bence Reddit yine prime dönemini görür. Biraz burada suçlu benim. Düzenli yayın açmayınca Reddit de öldü birazcık. Çünkü hem içerik çıkmıyor hem Reddit yapamıyoruz. Evet, bir sonraki Vucio'dan yine ya şu kapıyı tıklayın. Eyvah ne gelecek?
<laughs> Çok iyi olmuş, buna bayıldım. <laughs> Mert'e de göstereceğim bunu burada değilse. Birinci olacağım. O ise Teber. Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun? Hemen bakalım. Instagram'ınızı <laughs> alabilir miyim?
Ciddi misin?
Yok kardeşim.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler, sabır sonunda.
<laughs> Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. <laughs> Mert görmedim bunu. Ellerine sağlık ama fena, fenaymış. İnsan bro mu yapmışsın bu işi? Şemşek. Şemşek işte burada. Şöyle diyelim New Challenger. Ya yok öylesine attım. Dağıtma biz Twitter'dan <laughs> devam. Ozi'den gelmiş Easter egg. Oy, Ozi. Limok. Buna bir limok yapayım mı bunun yanına? Tamam. Alan aldı. Adam var mı? Bunları zaten gördük sanırım. Evet.